Evin önüne gittik, yarım saat otuz beş dakika onu dışarıda beklettik. Tabii ki camdan konuştuk.
Evet, kuşlar ağaçlarda tünüyorlar ve kediler de onların peşinde. İki tane kedi pusuya yatmış. Sığırcık kuşlarını avlamaya çalışıyor. Kuşlar da, sığırcık kuşları da ağaçta tünüyorlar. İki tane kedi de sığırcık kuşlarını avlamaya çalışıyor. Çok ilginç bir manzara. Kuşların biri uçtu, biri kaldı, evet. Kedi yaklaşıyor öbür kedi ama boşuna. Kuş uçtu. Evet. Kuşu uçurdunuz keratalar. <laughs> Haydi bismillah.